Bilinci, doğa, çevre, hayvan hakları ve sağlık, sosyal hizmetler gibi. Aslında sosyal içerme çok geniş bir kavram. İçine pek çok şey girebilir. Hatta bazen şuradaki diğer şeyler de girebilir ama bu başta özellikle sonra bir kavram.
Olmaz öyle.
Burada e, dernekler kanununa bağlı, yani derneklerin oluşturduğu federasyon ve konfederasyonlar kastediliyor. Yani çok özetlersek e, vakıflar ve dernekler kanununa ya da iki ay olmaz. altı aylık bir proje de sunamazsınız. Zaten e, bir sistem hazırlanıyor, e, bir web sitesi. E, muhtemelen mobil tabanlı da çalışacak. Orada isteseniz de zaten beşi seçemeyeceğini söylüyor. Uygun değil. Sadece sportif çalışmalar. Ticari faaliyetler olmaz. İdeolojik faaliyetler. Bu çok önemli. Tesis veya tevsi tesis yapılarının inşası. Bahsettiğim cari giderler yüzde beş. Yani bir de S T K'nız var, şubeniz var. Şubenizin iktisadi şeyi vardır, teşekkülü vardır. Vergi, harç bunlar yine derneğe aittir. Ee, arsa, araç kiralama giderleri, inşaat yapım işleri gibi şeyler de yine uygun olmadığını söylemiştik. beş aylık bir proje süresi olduğu düşünülürse hani projeniz e, sözleşme imzalamanın hemen akabinde başlar.